Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim lokum kıvamında çok çok lezzetli şerbetli bir tatlı. Denedikten sonra lezzetine ve kıvamına bayılacaksınız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bekletmeden hemen hazırlanış detaylarına geçiyorum. Öncelikle şerbeti için tencereye 2,5 su bardağı toz şeker alıyorum. Üzerine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Orta ateşte şeker eriyinceye kadar ara ara karıştırıyorum. Şeker eridi ve kaynama noktasına gelmek üzere. Şimdi içerisine bir küçük parça limon ekliyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladı. Ocakta tam 5 dakika beklettikten sonra hemen alacağım. Süre önemli, lütfen bu süreyi aşmayalım. Şerbet soğurken bu arada hamurunu hazırlamaya başlıyorum. Genişçe bir kaseye 125 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı aldım. Üzerine bir kahve fincanı toz şeker ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı irmik. Bu arada çay bardağı ölçüm 125 ml. Üzerine bir adet de yumurta ekliyorum. 1 su bardağı un ve 1 paket kabartma tozu ekliyorum. Yoğurmaya başlıyorum. Unu yavaş yavaş ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. İkinci bardak unu ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 ml. Yarım bardak daha un ilave ederek hamurumu toparlıyorum. Tarifimde toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bakın kıvamı böyle ele yapışmayan çok yumuşak bir dokuda. Hamurunuz sert olursa şerbetini güzel çekmeyecektir. O yüzden kıvamını mutlaka güzel ayarlayın. Hamurdan şöyle cevizden biraz büyük olacak şekilde parça koparıp ayırıyorum.
Ayırmış olduğum hamurun üzerine bir çay kaşığı tarçın ekliyorum. Ve şöyle yarım su bardağı civarı ceviz ekliyorum. Tarçın tadını çok sevmeyenler için yarım çay kaşığı yeterli olacaktır. Ben bu tarifte cevizleri biraz iri kullanmayı tercih ediyorum. Daha ince çekerseniz hamuru çok daha rahat toparlarsınız. Hamurdan şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlak bezeler oluşturuyorum. Tarçınlı hamurdan hazırlamış olduğum bezelerin sayısınca ufak parçalar koparıp böyle elimle sıkarak uzunlamasına şekiller oluşturuyorum. Hamuru mutlaka ellerinizle sıkarak şekillendirin, yoksa dağılır. Biraz önce de belirttiğim gibi cevizleri ince çekerseniz hamuru çok daha rahat toparlarsınız. Dışlarına bulamak için kaseye yarım su bardağı civarı irmik aldım. Hazırlamış olduğum her bir bezeyi ellerimle hafifçe açıyorum. Ortalarına iç hamuru ekleyip kenarlardan güzelce kapatıyorum. Bakın şekil verirken hamur böyle hafif çatlıyor. Bu durum hiç endişelendirmesin. Ellerinize rahatlıkla toparlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şekil vermesi oldukça kolay. Farklı şerbetli tatlı tarifi arayanlar bu tarifi mutlaka deneyin. Özellikle davet sofraları için çok iyi bir seçenek bence. Kime ikram ettiysem çok beğendi. Hamur o kadar yumuşak ve güzel ki çok rahat şekil alıyor. Hamurların dışlarını irmiğe bulayıp tepsiye aralıklı olarak dizmeye başlıyorum. 180 derece önceden ısıtılmış fırında hafif pembeleşinceye kadar kontrollü olarak pişiriyorum. Böyle hafif kızarmaları yeterli. Fırından aldıktan bir dakika sonra soğumuş olan şerbeti hemen üzerlerine gezdiriyorum. Yani şerbet soğuk, tatlı hamuru sıcak olacak. Şerbetini güzel çekmeleri için fırından aldıktan hemen sonra şerbetlemeyi ihmal etmeyin. Lokum kıvamında çok çok lezzetli bir şerbetli tatlı oluyor. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basıp emoji dahi olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Böylece kanalıma destek olmuş olursunuz.
Videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. YouTube kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil sesini açarak yepyeni tarif videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sonraki tariflerde görüşmek üzere inşallah. Şimdilik hoşça kalın.